Ama ben yanlış yaptım. Seni üzdüm. Kerem de ben de hatalıyız. Evet, aşkın önüne geçilmiyor. Ama bir başkasının mutsuzluğu üstüne de mutluluk kurulmuyor işte. Sen şimdi bana Kerem'den ayrıl desen yapamam. Ayrılamam. Ama hep istediğim kardeşimden de vazgeçemem. Arkandan iş çevirdim. Hiç istemeden. Bu seni öyle yaraladı ki. Ben tamir edemedim. Bazen sen izin vermedin. Bazen ben sana kızdığım için yapamadım. Şimdi elini ver. Bu yarayı beraber iyileştirelim. Hayır dersen anlarım. Ama vazgeçmem. Bunu bil. Hatamı telafi edene kadar vazgeçmem.
Aşık olunca hata yapmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum.